Herkese selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. EA FC 24'te İstanbulspor kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde Şampiyonlar Ligi'nde bir galibiyet bir beraberlikle güzel bir başlangıç yapmıştık. Ligdeki durumumuzda şöyle baktığımızda bir maçımız eksik, liderle 6 puan, bir üstümüzdeki Beşiktaş'ta da 5 puanlık bir farkımız var. Kasımpaşa ile oynuyoruz. Kasımpaşa maçını simüle edeceğim. Umarım bizim takım bir aptallık yapmadan şu maçı kazanırlar. Hadi bakalım, 5'te gündüz maçı. Güzel. Prieto atmış, Anaconda atmış, Anaconda atmış. Aferin. İlk maçımızı kazandık. Güzel. Bölüme galibiyetle başlamamız iyi oldu. Arkadaşlar şu videoyu bir beğenelim. Abone değilsek abone olalım. Biraz bu işlere önem verelim. Kanalımız daha da büyüsün. Evet şimdi. Şu Munoz'da Duranville midir nedir abi? Bunlar çok çabuk yoruluyorlar. Ben bunlara acayip ayar olmaya başladım. Buna bir çözüm bulmamız lazım. Onları da bir ayar çekeceğiz. Biraz daha over'ları yükselsin. Dayanıklılığa antrenman vereceğim onlara. Öyle çözmeyi planlıyorum. Buralar yamulmuş. Şimdi ne yapıyoruz abi? Merkez dedik. Maç günü Antalyaspor. Şimdi bundan bir gün sonra bir maç sonra yani 2-3 gün sonra şeyle maç yapıyoruz. Atletico Madrid'le. Bu yüzden ben şuraya Lamborde'yi alıyorum. Munoz'un yerine de Caballero mudur onu alıyorum. Şimdi Duranville sen Juric'in yerine gel. Tamam mı? Başka kim var? Baker Maker filan falan zart zurt. Murillo da nerede lan bizim adam? Oğlum şeyi değiştirmedik mi biz? Stoperi. He, stoper direkt buraya gelmiş zaten. Tamam. Umarım kazanırız. Lütfen. 3-1. Güzel. Anaconda, Anaconda, Anaconda hat-trick. Abi bu adam var ya. Acayip bir adam ya. Acayip bir adam. 2 maç 5 gol. Kafayı yemiş. Şimdi sohbette kim varmış? Ne diyor şimdi bu sohbette? Daha sık oynamam gerekiyor. Şu an ama kaydedildi. Önemli maçlarda sana ihtiyacım var koçum bak. Sakin ol. Oynatacağız seni de. Daha gençsin, artistlik yapma. Bu tür konuşmalar senin kariyerine zarar verir. Oynamaman değil. Bu tür konuşmalar zarar verir. Şimdi Atletico Madrid'i yenersek %90 çıkmayı garantileriz. Çünkü 7 puan olacak. Milan çok fazla arkadan gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Atletico Madrid gerçi Atletico Madrid'le Milan oynayacak. Orada bir şeyler olabilir. Neyse. Bizim için abi önemli olan biz kendi maçımızı kazanalım. Milletin ne yaptığı umurumda bile değil. Şimdi Kadromuz filan filan yerinde. Lan bu ne vücutluymuş. Kim lan bu? Ha gitti lan tüh. Neyse. Şimdi maç dedik. Şunu bir geç abi. Maçta şurayı gece yağmur falan değil abi. Kapalı. Bir daha bir bakacağım. Çünkü bazen amatöre geçiyor. Seçkin. Güzel. Şeylerde formalarımız da güzel. Kadrodaki oyuncularımız da yorgun değil. Tam istediğim senaryo. Kendi sahamızda defans manyağı Simeone miydi? Ha, Simeone'nin takımına karşı, Atletico Madrid'e karşı şu güzel bir oyunla kazanalım abi. Tek istediğim bu. Çocuklar lütfen.
What is an ideal night for football, you've got to say.
Kendi sahamızda şu maçı kazanalım abi. Bak başka bir şey istemiyorum.
I'm Derek Ray, ready to bring you match commentary, and alongside me is Stuart Robson.
Lütfen gençler. Dikkatli oynuyoruz. Bizim oyunumuz iyi.
And this should be a fascinating confrontation from the group stage of the UEFA Champions League.
Sadece müdahaleleri yerinde yapıyoruz ve müdahaleyi yaptıktan sonra da topu bırakmıyoruz.
How's it going to go, Stuart?
Hadi bakalım.
Well, thanks, Derek. It's a real pleasure to be here.
Saavedra.
What a great atmosphere we've got inside the stadium.
Arkadaşı kaçıyor ama oha oha oha.
I'm really looking forward to this one. It should be a good contest, that's for sure.
Sakin ol koçum, sakin ol. Futbol oynuyoruz burada. Yavaş yavaş yerler yaş. Ver oğlum kanada. Giordano. Verdin ortaya.
Moving the ball forward, how creative can they be?
Aferin Abate. Verdin pasını. Güzel. Puskas vur oğlum.
And he takes it on. And it goes!
Oha gol. Kaleci kurtardı sandım.
That will do nicely for starters.
Gerizekalı kalecinin yüzünden 1-0 öne geçtik.
First goal of the game.
Aferin. Hep bizim kaleci mi aptallık yapacak abi?
Well, as you can see, he hits this with so much power.
Güzel. Kalecinin yanlış yer almasından dolayı 1-0 öne geçtik.
Just look at the follow-through. So athletic. That's a dynamic strike.
Bizim için fark eder mi? Fark etmez abi. Önemli olan 3 direğin arasına topu sokmak.
Well, just look at his reaction. That could prove to be a massive goal for his team.
Bu kadar. Aferin. Puskas attı. 1-0 öne geçiyoruz. Beyler. Bak dediğim gibi lütfen müdahaleleri düzgün yapalım.
Back in action then. Let's see if Atletico, having conceded, can wipe out that last goal.
Bak görüyor musun? Delirdi, delirdi bak delirdi. Faul yap. Gerekirse faul yap. Kırmızı kart falan gör. Golü yedikten sonraki atak genelde gol oluyor çünkü.
Javi Galan.
Bir de bu Atletico Madrid falan kesin gol olur. Ya bak işte. Tamam hocam.
The referee has decided to give the free kick to Atletico.
Tamam hocam. Güzel. Sıkıntı yok. Gel gel. Anakonda gel. Güzel. Paslaşarak kullansın. Aha.
Very alert defending to cut off the supply.
Aha. Vallahi gol olabilir. Vallahi gol olabilir. Prieto. Verdin pasını. Duranville arkada boş. Aferin. Nefis pas. Duranville.
Distributing it well.
Çektin oğlum top. Senin ben ayağının yarı çapına. Pozisyonu mundar ettin Duranville.
Mikel Merino.
Duran emmi. Hadi be. Tamam. Deli gibi bir pas attı.
Oh, nice ball over the top.
Aman diyeyim. Aman diyeyim. Eyvah. Eyvah.
Lobotka.
Eyvah. Hayır.
And the keeper's hand does the trick.
Aferin kaleci. Aferin kaleci. Çok iyisin be. Çok iyisin be. Bu kaleciyi biz boşuna almadık abi. Prieto. Yardır Prieto. Aferin. Güzel pas. Oo Puskas. Nefis geçti.
Giving it a real go in the wide area.
Puskas. İndi sıfıra. Puskas. Çek oğlum topu. Tamam korner hocam.
So a corner here.
Korner güzel. Kornerden iki tane sırık oyuncumuz var. Bak o iki sırık oyuncuya doğru şöyle bir sallarsak gol olabilir.
Let's see about the delivery.
Puskas'a gitti ya. Puskas! O gol!
That is going to go down as an own goal by the keeper.
Vallahi gol Puskas! Puskas delirdi, kafayı çıldırdı.
2-0 oldu Puskas. 6. dakika ve 21. dakika. Kaptan gemisini yürütüyor abi. Hem de karadan, öyle böyle değil yani. Aferin. Nefis orta. Uzunlara atmak istedik.
Well, as you can see, there's not much he can do about that.
Ama Puskas orada dedi ki hocam kısayız ama bizde de iş var.
He's so unlucky, but it goes down as an own goal.
Aferin. İki tane Atletico Madrid'li oyuncuyla birlikte topu da kaleye soktu. Helal olsun koçum. 2-0 oldu. Kendi kalesine atmış Oblak.
2-0 now and back underway.
Fark etmez. Dediğim gibi. Üçlerin arasına girsin de.
Knežević.
Kinezevic. Sonra ha. Ya illa kolunu bacağını mı kırayım? Lan oğlum illa kolunu bacağını mı kırayım? Aha. Nasıl geçti lan o?
A lot of momentum to this Atletico attack.
Hayır, momentum falan dedi. Manyak momentum dedi. Eyvah, güzel.
But timely defending when it mattered.
Aha. Momentum dedi ama momentum bize geçmiş olabilir beyler. Momentum bize geçmiş olabilir. Kovacic yardır.
Room to manoeuvre on the wing.
Yardır Kovacic. Kovacic yardır. Git. Kimse gelmiyor. Duranville arkada boş. Duranville.
And far from the ideal cross. Keeper's ball all the way.
Gücü kalmadı herhalde. Herhalde gücü kalmadı. Duranville arkada boş halbuki. Aferin. Ver pasını. Güzel. Kovacevic. Nefis geçti. Şimdi Abate. Ver oğlum geriye. Güzel.
It needs an accurate cross.
Prieto. Verdi pasını Puskas'a. Maino. Maino.
Shot!
Olmadı. Aha.
Determined defending.
İndir Duranville. Duranville indir oğlum. Lan oğlum indirsene.
And the danger cleared.
Puskas sen indir. Güzel. Abate. Ver oğlum geriye. Ver Puskas'a. Ver sen de. Vurun Anakonda.
And he takes on the shot.
Hadi be.
A good hit, close shave.
Şu paslaşmadan da golü bulsaydık var ya nefis olurdu. Atletico Madrid şaşkın. Simeone diyor ki ne oluyor lan? Biz defans yapan bilen bir takımdık. Ama bu İstanbulspor'un hocası çıldırmış diyor. Dur daha dur dur daha neler olacak dur.
Almost at half-time, and they're making home advantage count, I think it's fair to say.
Abate.
Stuart, your thoughts?
Arkadaşlarına diyor ki kaçın.
Well, they're dominating this first half. Their approach play, their cleverness around the box and their finishing have been excellent.
Ya şu pasların güzelliğine bak ya.
They just need to continue this going into the second period.
Şu pasların güzelliğine bak abicim. Aman diyeyim. Aman. Aman Prieto gel. Prieto gel. Kardeş nereye gidiyorsun?
It's looking promising.
Aha.
Genuine chance.
Yedik ya.
And a goal!
Ya çok basit diyoruz ya. Çok basit diyoruz ya.
Not over just yet.
Ya durduk yere hiç pozisyon yok ya gol yedik ya.
Back in action then, and Atletico right back in this contest now.
Adamı ya defans hattını bozmak istemediğim için Prieto'yu koşturdum. O da yetişemedi.
Munoz.
Daha erken koştursaydım bizim Giordano'yu belki alma ihtimalimiz olabilirdi.
Saavedra.
Neyse tamam.
And with the advantage, no reason why you shouldn't play keep ball, realising that it might be opening up on the opposite flank.
Ver oğlum şöyle kanadı doğru. Güzel pas. Prieto. Bu kanattan gidelim abi. Bu kanattan golleri bu kanattan bulduk. Tamam.
Prieto.
Sakin ol canım. Aha nefis pas. Güzel.
Kovacevic.
Kovacevic.
Could cross it in here.
Ver pasını.
A glorious chance.
Vur! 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 Lan vur, neyi bekliyorsun?
Oh, it was a crucial challenge.
Vur lan! Ya boş kaleye atmak istemiyoruz abicim.
So the whistle then, we're at the halfway.
Böyle bir şey yok ya.
İlk yarı 2-1 öndeyiz. Bakalım ikinci yarıda yani bunlar delirecekmiş gibime geliyor.
Underway in the second half, and Atletico trailing. Let's see if they can turn this round.
Korkuyorum. Farkı sürekli 2'de tutmam lazım. Bunlar varsa yani şeyde son dakikada falan tıklatırlar bir tane. Kardeş uza. Defol. Hadi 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 hadi.
I think you've got to conclude that was good refereeing. A free kick in the end after initially playing advantage, but it just wasn't there.
Tamam. Güzel. Uzun oynayacaklar. Uzun oynadıkları anda bizde. Şimdi Duranville. Şöyle bir kanada doğru git oğlum. Aha bu aptallar gelmiyor. Duranville gidersin.
Well, using the space really well, but now can they push on?
Sen de hızlısın. Duranville.
Must be! Oh, it's in!
Duranville.
A two-goal cushion now, and the lead fully merited.
Duranville. Bizim işimiz kontra atak. Kontra atakta bu çocukları boş bırakmayacaksın. Çünkü bunlar fişek. Deli fişek. Hepsini boşuna mı aldık abi 90 hız diye?
Well, here's the replay, and just look how quickly they break forward once they win the ball back.
Görüyorsun değil mi? Kimse yetişemiyor. Aslında burada normalde yetişirdi.
And there's certainly no doubt about the finish.
İkinci yarı falan olduğu için yetişememiş olabilir.
He really hits it with power and accuracy.
Çünkü maçın başına falan olduğunda yetişiyorlar arkadaşlar.
Nothing the keeper can do about that.
Şimdi 3-1 oldu.
Underway again with the score at 3-1.
Artık özellikle şu pozisyonu atlatmamız lazım.
Knežević.
Aman diyeyim.
Javi Galan.
Şöyle kanattan gitsin. Tamam. Tamam. Prieto onun alır.
Atletico showing good width,
İfadesini alır şimdi. Gel kardeş. Hadi git bakayım.
but nothing comes of it.
Ver. Hızlı oynayarak.
Abate has it.
Güzel bir ver kaç.
Kovacevic.
Ver aşağıya. Güzel. Ver oğlum. Of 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 of. Anaconda. Arkaya vur.
Opportunity. And a goal!
Arkaya vur Anaconda.
He's put it away!
4-1 oldu. Atletico Madrid şaşkın.
A celebratory moment.
Simeone şaşkın. Defans yapamıyoruz diyor Simeone. Aferin. 4-1 oldu. Vallahi çok rahatız.
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition.
Bu takım kafayı yedi ha beyler.
They're so quick to get out from the back, and his movement's so clever.
Tek paslarla nefis geliyoruz.
Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
4-1 oldu. Vallahi seçkin modunda bizim takım bayağı coşmuş ha beyler.
Smash it as hard as possible. What a good goal.
Oğlum iyi oynayın falan falan dedik de adamı madar ettiniz ya.
Mikel Merino.
Ulan Milan maçını da kazansaydık var ya 3'te 3 gidecektik demek ki.
Molina. Lenormand.
Yani o da elimizden kaçtı adamlar.
Now with Lobotka.
Aman aman konuşurken unuttum.
Nahuel Molina.
Bu atağı savuşturmamız lazım.
Mikel Merino.
Güzel.
Molina. Oh, great play.
Hayır, hayır. Tamam. Eyvah. Eyvah. Adli. Adli madli diyor bir şey.
Is it going to be?
Ya abi.
And a goal! He's doubled his total for the day in superb scoring form.
Ya adamlar iki şut çekti. İkisi de gol, kafayı yiyeceğim ya.
So the current scoreline, 4-2.
Puskas. 4-1. Abi 4-1 diyorum. 4-2'de bile korkuyorum ya. Ama bunlar çok baskı yapmaya başladı.
Prieto.
Çok baskı yaptıkları anda biz kontra atakla
Giordano.
gol bulabiliriz diye düşünüyorum.
Saavedra.
Saavedra bak terste boş abi. Terste yapıştır.
From one side of the pitch to the other.
Aynen. Prieto gidersin oğlum. Verdim pasını, aferin. Hocam hocam. Hocam gör bunları hocam lütfen.
And across the touchline, so a throw in here.
Kovacevic. Verdin pasını. Sen de verdin oğlum.
Chance to cross.
Aferin. Puskas verdin. Maino bak bak şuta bak bak.
And having a go!
Maino. Maino!
Ne yapıyorsun sen? 85 metreden attı.
What purity of hit!
Aferin. Abi.
Caught it absolutely perfectly.
Ya bu momentumdan dolayı olabilir. Acayip işler oluyor beyler. Öyle böyle işler olmuyor.
Well, look at the replay here, because they don't come much better than this.
Bak bak bak.
He hits it so sweetly.
Bak.
What a goal this is.
Maino dedi ki kaleci önde misin? Öndeyim. Al o zaman füzeyi. Oblak şaşkın. Oblak diyor ki ne oluyor? Ha, diyor. 5-2 oldu değil mi? Atletico Madrid çok küçümsedi herhalde bizi.
20 minutes to go.
Ama biz öyle küçümsenecek takım değiliz koçum.
Molina.
Ona göre. Bilek derler buna yani.
Well, a successful intervention, winning the ball back.
Ya hocam bak topa müdahale, topa topa.
Atletico get the free kick
Neyse tamam. Atletico Madrid'e karşı oyuncu değişikliği yapacağım. Anaconda'nın yerine Crespi girsin. Abate'nin yerine dur şuraya. De Souza buraya. Nerede lan? Lamborde. Lamborde niye yorgun abicim ya? Lamborde sol tamam. Abate'nin yerine şöyle yapacağız. Buraya Magnusson, buraya da Buman. Değil mi? Oldu mu? Tamam. Sağ, sol, sol, sağ. Vallahi oyuncuların bütün ayakları karıştı.
decision their way.
Neyse. 5 oyuncu değişikliği. Durum 5-2.
Oh, great vision. Taking care of business defensively here.
Aman diyeyim. Hadi oğlum Lamborde. Ver kaç. Güzel. Ver Lamborde'ye. Aha. Lamborde yeni girdi ama yorgundu. Lamborde.
Space afforded him.
Hadi be. Olmadı.
Well, it came to nothing in the end.
Güzel. Güzel. Kapattı gönlünü. Biraz da olsa zaman kazandık. Saavedra. Adli'yi kapat oğlum. Adli'yi kapat oğlum.
Here's Chavez.
Tamam. Verecek kanada. Yine Adli.
Now can he take them on and beat them?
İçeri girmeye çalışıyor sıfıra. Ama orada Saavedra hiçbir şey yapamadı. Munoz geldi dedi ki kaybol.
And a corner for Atletico.
Kaybol buradan. Ya şu pasajları kullanmayın be kardeşim ya.
It is an Atletico substitution. Well, opting for the short corner.
Şu çektirmeyin beyler. Şu çektirmeyin. Aman diyeyim. Aman aman.
Chance here.
Kaleci güzel.
Well, the keeper grabs it.
Kaleci hemen kanada. Hemen hızlıca. Güzel pas. Aha.
He's found a pocket of space.
De Souza. Hızlısın oğlum. Hızlısın. Gidersin. Oğlum yeni girdin daha. Ya abi nasıl yetişiyor ya? Lan oğlum. De Souza koş.
Javi Galan.
85. Allah'tan 85 var ya.
So almost at full time, and the home side very much in command.
Yoksa bunlar gelip atacaktı bak. Bir tane daha atabilir.
Stuart, what have you made of their overall performance?
Gel oğlum. Gel oğlum. Kapat.
Well, the result has never really been in doubt, has it?
Güzel. Aha.
They've created so many chances with some brilliant attacking play. I think they've looked an outstanding team today.
Abi yapma ya. Yapma şunu ya.
Hayır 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 hayır. Arayı kapat, arayı kapat. Saavedra. Hayır. Aman aman aman.
And the keeper more than equal to the task.
90 artı 2'nin 90 artı 1'indeyiz.
And here's a change now for Atletico.
Bir gol daha olabilir. Şuradan hızlı gelebilirsek.
Who can he pick out?
Aha. Güzel.
Well, he took care of it defensively.
Şu anda gol olabilir. Bitirme hocam. Ya bitirme hocam ya.
The referee blows for full time.
Neyse.
It ends in a bit.
Atletico Madrid'e 5 tane salladık abi. Nefis. Nefis. Arkadaşlar ligde Beşiktaş'la karşılaşıyoruz. Beşiktaş'la aramızdaki puan farkı 3. Bu maçı ne olursa olsun kazanmamız lazım. Çünkü kaybedersek Galatasaray da kazanır. Yine puan farkı bayağı bir açılabilir. Bu yüzden bu maçı yapacağım. Umarım kazanırız. Bundan sonra da Fenerbahçe maçı var. Onu da yapabilirim. Çok fazla zaman geçmezse. Çünkü bayağı bir süre oldu. Ama bakacağım duruma göre. Şimdi hemen şuradan bir havayı kapalı yapalım. Gündüz değil abi. Gece maçı. Burası da kapalı. Bir daha girdik. Seçkin tamam. Formamız karışır mı? Karışmaz ama ben yine de şuradan benimkini beyaz yapacağım. Beşiktaş'ınki kırmızı olsun. Bakalım. Oyuncular da yorgun değil. Vallahi Atletico Madrid maçı çok güzeldi ya. Var ya acayip zevk aldım. 5 tane atmamız benim için bile sürprizdi yani. Bu kadar rahat olacağını beklemiyordum ama biz demek ki boş takım değiliz abi.
All eyes on one man in imperious form and the leading mark.
Kendi sahamızda Beşiktaş'ı ağırlıyoruz.
And welcome to a game that really should have pulses racing. Every reason to believe this will be enthralling.
Şampiyonluk için çok önemli bir maç. Bir de yani lider olursak daha ondan sonra liderliği vereceğimizi düşünmüyorum.
My name is Derek Ray, and joining me for commentary is Stuart Robson.
Aha, kim bu lan bu?
And what we've got on the menu is potentially absorbing league action.
Chamberlain kafayı yedi beyler.
Stuart, what are you expecting?
Hayırdır ya, hayırdır ya.
Yes, thanks as always, Derek. We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game.
Ya biz Atletico Madrid'i yenmişiz ya. Ne oluyor ya?
The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
Abate'ye güzel bir pas olur mu? Olur. Lan be. Tamam, terste aldık onu. Prieto indir. Çok iyi be. Kovacevic. İn oğlum sıfıra. Nefis pas. Ya abi.
Well, they're trying to get right into his face.
Aman diyeyim. Aman. Alsana oğlum. Omuzu koysana canım.
Using his physical strength to make sure he doesn't lose the ball.
Lan. Sizin yapacağınız defansı var ya.
What can they do from here?
Yaptım müdahaleyi. Vista kim abi? Vista kim? Bak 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 oğlanlara bak bak.
Sound piece of goalkeeping.
Ver kanada hemen. Kovacevic. Abi pasa gelin pasa ya.
Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows and become a match winner, but this man might be a decent shout.
Oyna ters oyna tamam. Bir ver kaç.
What are you expecting to see from him, Stuart?
Aferin Prieto. Verdim pasını. Ya bu Prieto var ya 3 metreye pas veremiyor ya.
Well, that's a very impressive return, isn't it? He's been excellent, and it's not just been his goals. He's All-round players look really bright this season.
Güzel. Güzel. Saavedra. Prieto dedim biraz önce ya. Saavedra'ydı. Maino. Verdim pasını. Abate. Abate.
Electing to shoot.
Abate hadi be.
Well, credit to him for trying it.
Güzel.
Didn't miss by much.
Güzel. İyi geldik. Anakonda gel hızlı. Hızlı gel. Yap müdahaleni. Ah be. Tamam bizde. Aman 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 aman. Ne oluyor beyler? Ne oluyor?
Definitely look as though they want to make this move count.
Sıkıntı. Topu alamıyoruz bir türlü. Aha.
But nothing comes of it.
Verdim pasını. Abate gider. Abate gider mi? Ya Eric Bailly aldı ya. Kafayı yiyeceğim ya. Aldın oğlum onu. Verdim pasını. Güzel. Tamam. Puskas.
Promising sequence.
Güzel pas. Ya abicim biraz daha şunu hızlı versene ya.
It did look on for them, but not to be.
İndir. Ver hemen. Abi adamlar toparlanmadan golü bulmamız lazım.
Abate.
Güzel. Aha. Puskas.
Well, the supporters think it's on.
Puskas. Kaleci Ersin.
And still danger here.
Yapma be. Yapma be.
What a time for cool heads.
Tamam Saavedra indirirsin oğlum onu. Oha.
Bulut.
Onur Bulut'tan alırsın. Onur Bulut'tan alırsın.
Good bit of closing down.
Lan oğlum nasıl alamıyorsun? Onur Bulut'tan çalımlayan ilk insan olabilirsin ya.
Salih Uçan.
Ya vay arkadaş ya. Heh.
Went in strongly to win the ball.
Ver oğlum pasını.
Moving into the advanced position.
Güzel. Anakonda. Ya çok geç veriyorsun ya.
Well, nothing comes of it. It looked promising.
Ya defansı bir garip bu Beşiktaş'ın. Oha oha.
He has teammates around him.
Kovacevic'e bak ya, manyak çıktı ya.
Good looking cross.
Ama kaleci kaleci.
Oh, that's magnificent goalkeeping.
Ne oluyor? Ha, offside.
And now we find out it was offside anyway.
Çok önde basıyorlar.
Giordano. Now with Munoz.
Çıkmamız biraz sıkıntı. Çık abi, çık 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 çık.
Saavedra.
Kanatlardan çıkacağız. Ya abicim düzgün ver.
Deserves credit for winning the ball back.
Adamın önüne versene ya. Haydi haydi. Ya Puskas yapma be.
Amir Hadzi Ahmetovic.
Alırdın onu ya. Beyler boş bırakmıyoruz.
Plenty of forward momentum here, but can they produce?
Boş alan bırakmıyoruz. Hayır.
Well, I'll tell you what, that goes down as a miscue.
Aha out. Vallahi gol zannettim. Offside'miş. İyi.
He'll be kicking himself, Stuart.
Ya adamlar acayip şekilde şey yapıyorlar.
Well, it's a poor effort, but he's been given offside, so he's got away with that one.
Baskı yapıyorlar önde. Bunları da geçmenin tek çözümü terse atılan paslar.
Prieto. Kovacevic. Still passing it around with authority.
Anakonda geçersin oğlum onu. Anakonda geçersin onu.
Oh, the threat is there.
Anakonda geçersin. Güzel bir pas. Saavedra ver yeniden.
Could pick out a teammate.
Güzel.
Verdim pasını. Aferin. Duranvil.
Can he take advantage? Oh, yes!
Duranvil. Ayağının altıyla atıyor bu çocuk.
1-0 it is! And it doesn't come as a huge surprise.
Aferin. 1-0 öne geçiyoruz. Vallahi topu ayağından açınca dedim ki atamayacak ama aferin. Kayarak vurdu. 1-0 öne geçiyoruz. Beşiktaş'a karşı hem de son dakikalarda.
Well, here we can see it again, and he does so well to skip beyond the defender. It just buys him that bit of time to get his shot away.
Bak bak bak. Bak. Görüyor musun bak?
That's a really nice goal.
Topun dibine giriyor. Aferin. Aferin çocuk. 45. dakikada golü attık ve maç bitti.
The first half here comes to an end.
Maç bitti diyorum. İlk yarı bitti. Güzel güzel güzel. Ya kaptığımız toplarla akıllı gidebilsek çok daha rahat kazanabileceğiz maçı ama son paslarımızı bir türlü iyi atamadık.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half.
Abate ver oğlum kanada, kanat boş. Bak işte. Ya şu pası var ya, geçirsen adam bomboş önde. Aferin.
Regained possession.
Ver pasını, güzel.
And a close offside decision as they were threatening.
Anaconda. Ya işte şu offside şeyini çok iyi yapıyorlar abi. Çok rahat offside'ı düşürüyorlar. Puskas indir onu. Gel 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 gel. Gel abicim gelsene Mayno.
Salih Uçan. Well, the referee allowing advantage to accrue to them.
Ya hayır ya hayır. Ya adam seçemiyorum, kafayı yiyeceğim.
Can he make it count? Oh, that's textbook goalkeeping.
Ya bir türlü Giordano'yu seçemedim ya.
Saavedra.
Ters oyna oğlum. Ya senin ben oynayacağın topun ya.
Can they trouble the opposition this time? A fine reading of the situation.
Güzel. Aferin aferin, nefis müdahale. Saavedra git oğlum. Saavedra git oğlum. Gidebildiğin yere kadar git oğlum.
Well, they need to get tighter.
Ver pasını. Oha oha hocam. Oha hocam.
And play halted, free kick given.
Ya şunları artık müdahale yapacağım ya. Bu nedir ya? Bak gidecek uyaracak şimdi. Ya böyle bir şey yok ya. Pas pas. Pasla abi. Pasla kullanacağız. Ver oğlum. Güzel. Güzel. Saavedra. Verdim pasını.
Options in the middle, and swiftly ending that attack.
Ya senin vereceğin pası. Füze at füze. Öyle olmaz kardeşim. Füze at.
Now perhaps they can counter from here. Well, that break looked so promising, but nothing coming from it.
Duranvil aferin. Çok iyi pas. Puskas. İyi pas. Abate.
And it might be.
Abate. At ikiyi rahatlat.
And you've just witnessed a moment of truly high-class goalkeeping.
Yok abi yok.
You're absolutely right.
Çile çekmek bizim şeyimizde var ya.
What a save that is. He reacted so quickly.
İyi vurursun. İyi vurursun.
And a squandered opportunity there.
Oha lan be. Böyle bir şey yok ya. İyi vurdu ama olmadı. Gel hemen Anaconda. Lan al. Ya abicim. Ya bak işte ya.
Duranville gel. Duranville.
Well, that's how to beat your opponent.
Ya var ya bak. Ciddi söylüyorum. Ya joystick'te bir şey oldu. Çünkü oyuncu falan değişmiyor. Havadan oyna. Aldın oğlum onu. Güzel Duranville. Ya bak işte ya.
Well, time just challenged magnificently.
Bak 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 bak. Bak. Bak müdahaleleri geç yapmaya başladı. Kapat oğlum onu.
Amir Hadji Ahmetovic. Now, let's see what they can do here.
Hadi be. Al. Oğlum geçsene.
The save was a good one.
Abi. Ya o joystick'in şarjı bitiyor. Bir şeyler oluyor ama anlamadım.
Kovacevic.
Well, that was a great save.
Tamam güzel.
The way they're playing at the moment, the equaliser can't be far away now.
Prieto koş. Prieto koş oğlum. Prieto.
Well, pushing again for a goal, looking full of purpose.
Ya abi o nasıl bir pas ya abicim ya. Yap oğlum müdahaleni.
Yoane Wissa went in strongly, decisively.
Güzel. Güzel. Abate. Abate kendin git. Aşağıda adam boş. Aferin.
Wonderfully weighted pass.
Kovacevic. Vur arkaya. Vur lan.
Foiling his opponent completely.
Abi %90 ya şarjı bitiyor ya joystick bozuldu artık.
Time for a change then.
Joystick'in ana sağladı beyler.
He's driven into the corner.
Puskas. Atletico Madrid maçındaki gibi olur mu? Olmadı.
Cleared away.
Tamam bizde top. Top bizde. Güzel. Ver aşağıya. Saavedra. Aferin oğlum.
Saavedra.
Duranville'e ver. Duranville'den nefis pas.
Well, possibilities inside the box.
Saavedra. Girdi sıfıra. Verdi pasını.
And they're still in with a shout.
Anaconda yine kaleci.
Thanks to the keeper just then.
Ersin coştu. Ersin coştu abi.
Well, that's a really important save, but can they get back into this match? I'm not sure they can.
Şöyle biraz ortaya doğru, yani çok geriye gidiyor. Aynen buraya.
Let's see about the delivery.
Puskas vur vur vur.
Can he put it away? Oh, a goal! Every player's worst nightmare, because this will go down as an own goal.
Munez. Bu defans oyuncusu da attıysa artık bu takım olmuştur abi. Aferin. Önünde kaldı. Tıklattı, 2-0 oldu. Ama arkadaşlar joystick'te hakikaten bir şey var. Ben bu joystick'e bir bakacağım.
So back underway with the lead standing at 2-0.
Maçtan sonra. Aa, Rebic yine kendi kalesine atmış. Yine derken Atletico Madrid maçında da kendi kalesine atmışlardı.
Zainutdinov.
Oraya oyunu yığdığımızda illaki bir şeyler oluyor.
And he keeps going.
Zaynutdinov. Sonra güzel.
On the cross, not sufficiently well played in.
Ya bak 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 olanlara bak bak.
Oh, he saved it well.
Bak olanlara bak.
Can he get one back?
Bak olanlara bak bak bak.
He can! And who's to say there's not enough time for them to level matters?
Dakika 88'de golü yedik. Aferin. Aman aman bir rahat maç bitirmeyelim beyler.
It would be quite the story.
Aman. Ya böyle bir şey yok ya.
It's with Munoz.
Ver oğlum. Puskas ilerle. Hocam. Bunlar nasıl hareketler hocam?
Prieto.
Ver yeniden.
Well, if you're wondering about added time, 2 minutes it'll be.
Güzel. Şu maçı bir bitireyim abi şurada. 90 artı 2 diyor. Koş. Ver pasını hemen. Aferin. Puskas. Hocam bitti mi? Güzel.
The referee blows for full time.
2-1 kazandık.
It ends.
At a victory for the home team.
Valla yani Şampiyonlar Ligi'nde de iyi oldu. Maçları iyi oynuyoruz ama son paslarımızı çok iyi atamıyoruz.
Better side over.
Bunu geliştirmemiz lazım. Pendikspor 3-1 yenmiş. Fenerbahçe yenmiş. Galatasaray'ı göremedim. Arkadaşlar şimdi Fenerbahçe maçına geldik. Şöyle göstereyim takvimden. Fenerbahçe maçından sonra da Atletico Madrid maçı var. Ama geçen maçta joystick acayip sapıttı. Ya şarjı bitti ya da bozuldu. Anlamadım. Çünkü geç tepki veriyor. Mesela adam değiştirmeye çalışıyorum. Değiştirmiyor. Şut çekiyorum. Vurmuyor. İkinciye vuruyor falan. Bir sıkıntı var ama çözemedim. O yüzden bu maçlarda puan kaybetmek istemiyorum. Şöyle puan durumuna da bakalım. Puan durumunda güzel. Galatasaray'la liderle aramızda 1 puan var. Hemen şuradan şeye bakacağım. Bir dakika, puan durumuna gel. Buradan Şampiyonlar Ligi'ne inşallah Milan yenmemiştir. Oo, çok güzel. Milan da berabere kalmış Dinamo Kiev'le. 7 puan oldu. Yani biz %90 ihtimalle çıktık sayılır. Ama namağlup olmamız da 3 maçlar 3. maçın sonlarında bizim için iyi. Şu joystick sıkıntı yapmasaydı en azından Fenerbahçe maçını oynayacaktım ama ben şu joystick sorununu çözdükten sonraki bölümü çözdükten sonra yeni bölümü çekmeyi düşünüyorum. Çünkü yani o joystickle büyük ihtimalle maçları kazanamayabiliriz. Evet arkadaşlar, bu bölümlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümde görüşecek kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.